Oyun meydanında tedarıklar getirildi Türkiye devletindän. Yakında geleceklär şafk direkleri hem kauçuk. Meydanı şannı açılışta musaafirlär nışannadılar, ani havezlän pay aldılar bu iniţiativada, hem dä söledilär hepsinä saa olsunnar, kim yardım etti bu faydalı işi başa çıkarmaa.
Я хочу выразить огромную благодарность.
Bän isteerim sölemää Köksal aylesinä, İvanna İvanovnaya hem Rafet Köksala çok saa olsunnar, ani getirdilär bu oyun meydanı Türkiyedän. Çok saa olsun küüyümüzdän duumalı Vadim Çeban, ani finans tarafından yardım etti meydanın erini betonnan dökmää. Hepsi saa olsun, kim yardımcı oldu.
Pay aldık bir gözäl proektä, neredä gösterdik, ani barabarlıkta, kalabalıkta, el elä, birliktä yakışêr taa gözäl hem dä efektiv işleri yapmaa. Burası hem eşil olacek ilerdä, otlar büüyecek, çiçeklär açacek. Biz deeriz ki, hayırlı olsun Çeşmäküülü uşaklara, büüklerä, kalsınnar saalıkta, dinnensinnär, sevinsinnär hem dä, elbetki, korusunnar.
Büün çok mutluyuz. Büün Çeşmäküüyündä uşaklar için oyun eri açıldı. Bunun için biz çok saa olsunnar sölemää isteeriz İvanna İvanovna Köksal hem Rafet Köksal, Rafet bey, ani yardımcı oldular ve hem bu proekti bizdä Çeşmäküüyündä yaptılar. Biz dä biraz yardımcı olduk. Bu çok gözäl bir işin. Hem düşünerim, ani ileri dooru taa da çok proektlär var nicä yapmaa Çeşmäküüyündä birliktä.
Meydanı açılış oluşundan sora hepsi uşaklara baaşlandı tatlılar. Yufka durumda bulunan aylelerdän uşaklar kablettilär kış için sıcak rubaları da. Oleg Dulogla, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.